Ee birader, bunun batması gerekmiyor muydu?
Altancığım, galiba küçük bir hesaplama hatası yaptık. Ağırlık bağlamayı unuttuk.
Birader belki yüze yüze kaybolur be.
Tabii canım. Siz şu Bisus'taki kız mısınız hani böyle yapıyor ya?
Buyurun beyefendi.
Gülen yüzünüz solmasın.
Abi vallahi benim bir şeyim yok ha. Gerçekten benim bir şeyim yok. Bana bir şey yapmayın abi. İlla ne bileyim bir şey yapmak istiyorsanız bana bir kas gevşetici yapın. Ya da ne bileyim dişimi çekin abi. Tırnağımı sökün ama kafamı açmayın. Ay abi ne olur bana bir şey yapmayın abi. İki gram aklım var, onu da kaybederim sonra böyle meczup gibi kalırım abi. Gürkan senin Allah belanı versin Gürkan.
Narkoz.
Vermeyin bana narkoz ne olur. Allah'ım açmayın kafamı.
Tüm araçların dikkatine. İkinci köprüde intihar vakası. Yakındaki araçların olay yerine intikali önemli rica olunur.
Bize ne kardeşim? Bizden mi sorulur? Atlasın lan, bırakın milleti.
Atlamazsa bak ne olsun var ya. Atla lan, atlayacaksan atla lan.
Atla.
Biz mi kurtaracağız lan seni? Atla lan.
Atla. Atla.
Bak, bak biraderim ne diyor?
Atla. Atla. Atla.
Atla, atla.
Atla.
Ayrıca biz buraların yabancısıyız, bilmiyoruz oraları. Ama konum atarsanız hanımefendiciğim gelip sizi alabiliriz. yüz metre sonra sağa ya da sola.
Soğuk.
Her şey olur yani.
Lütfen ambulans kanalından çıkın.
Aa, ambulansların efendisi burada. Buyurun.
Abi ne olursun bana zarar verme abi. Ne olursun.
Ne diyorsun evladım sen?
Abi, abi iki kişiydiler. Ambulansları vardı. Birisi esmerdi, birisi de kumraldı. Cenaze arabasının içindeki peder kıyafetini giyip cenaze arabasında alıp kaçtılar abi. Abi Tanrı'nın arabası çalınır mı?
Çalarlar evladım, çalarlar. Dinlerini bile değiştirir bu kunduzlar.
Abi toprağın bol olsun.
Altan, Altan, şunlara bak Altan.
Ay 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 ay.
kırk yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim. kırk bakireye bakma, bal yanaktan tatmaya geldik. Medeniyetler buluşması ayağınıza geldi. Buyurun.
Cenazemiz var, yastayız ama papazın eriği ikramımız.
Papazın eriği dedi arkadaşım. Kız, sarılı. Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Saygılar abi. Altan yürü Altan. Altan bas Altan, bu saatten sonra dayımızı mı sikeceğiz Altan yürü.
Can't touch this. Look in my eyes, man. You can't touch this.
Ne yapıyorsun ayı?
Pardon, çok özür dilerim.
Birader kusura bakma, arkadaşım benim meczup, o yüzden öyle yaptı yani, bilmiyor ne yaptığını.
Pardon. Pardon.
Ne mevzu bu lan? Numara yapıyor bu.
Abicim bak bu, bu dedi, vallahi billahi bu dedi. Git bak bakayım ta kavunlar olmuş mu dedi, hepsi yerinde mi dedi. Bu dedi abi. O...
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benim nişanlımın hakkında?
Ben de öyle dedim abi. Ne biçim konuşuyorsun dedim, sen el alemin karısı hakkında dedim. O tarlayı sana sürdürtmezler dedim. O meyveyi yiyen vardır dedim. Sana koklatmazlar, yedirmezler dedim. Demedim mi Altan?
Demedin lan!
Nasıl demedim?
Demedin lan!
Burada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor, yalan konuşuyorsun.
Senin yalan konuşuyorsun. Esas sen yalan konuşuyorsun.
Biz kusura ben arkadaşım adına özür dilerim.
Sen beni gömüyorsun lan karıları.
Kesin lan! Misyoner misiniz lan siz?
Misyoneriz amına koy. Atar atar tatar adamı siker atar ulan.
Sen bize Coşkun'unkinden ver iki tane. Değil mi?
İki tane Coşkun'unkinden. Benimki iyi pişmiş olsun.
Aynen.
Coşkun ana, iki porsiyon seninkinden. Billurlardan biri pişsin.
Billur derken?
Billur, henüz bitireni görmedik.
Alo karıcığım. Kiminle olacağım hayatım? Müşterilerle villaları geziyorum.
Ben seni gezdireceğim, merak etme Kerim.
Aşkım niye böyle imalı imalı konuşuyorsun? Alo? Alo karıcığım? Alo? Abi yenge... Tek kelimeden oyarım.
Hah. İşte şimdi yarrağı yediniz. Ananı sikeyim. Yıldırım ekipler amiri Kenan. Yok ol.
Altancım.
Gürkan hiç uğraşma, o kız benim.
Su küçüğün kızı büyüğün.
Lan otuz yıldır ben bu anı bekliyorum.
Hangi otuz yıl lan?
Sıfır seksle geçen otuz yıl.
E lisede sana kızı bırakmadık mı?
Kızı mı? Bıyıkları vardı onun.
E yakışıyordu ama.
Sağ ol kardeşim ama sonradan erkek oldu.
E o zaman ben seni acıda baş başa bırakayım. Müsaadenle bir etin suyunu sıkıp geleyim kardeşim.
Üniversitedeyken aynı anda üç sevgilim vardı.
Maşallah, maşallah.
Efendim peder?
Yani çok iyi gidiyorsun. Devam et kızım. Daha ayrıntılı anlat ki bütün günahlarından arın.
Yani sevgilim derken üçü de fuck buddy'mdi.
Fakir miymiş üçü de birader? Ne fakir amına koyayım. Sen fakir, ben fakir. Onlar mağdur fakir. Mağdur fakir ne lan? Anadan fakir birader. Evet kızım.
Babam ben depresyondayım diye beni psikoloğa gönderdi. Terapiler çok verimli geçti. Psikoloğumla her hafta bir saat sevişiyorduk. Neyse psikoloğumdan da hamile kalınca çocuğu aldırmak zorunda kaldım. Bir de babamın ekibinde bir polis arkadaşı vardı. Dur iyi aklıma geldi, onu da itiraf edeyim.
Ee, kızım e, biliyorsun değil mi kilisemizin de bir af limiti var.
Peder lütfen engel olmayın. Hayatımda ilk kez bunları itiraf ediyorum.
İşte şimdi yarrağı yedik. Evet.
Ondan da çocuk aldırınca baktım böyle olmuyor. Ben de doğum kontrol hapına başladım.
Maşallah. Maşallah. Ne kadar da hayırlı bir kız evlat yetiştirmişsiniz.
Babam karı kız işi bile beceremez ki.
Sen sus Ruhi.
Ben sana ne demiştim manyak? Git bu kadının bir ormanda kafasına sık demiştim değil mi?
Beyler şu silahlarınızı bir yere bırakın.
Baba.
Kızım. Ulan fuhuş operasyonundan bu kadar mafya babası yakaladığımız için tarihe geçeceğiz, tarihe.
Yalnız memur bey, bir yanlış anlaşılma var. Biz buraya şey için geldik. Ee, gü- günah çıkartmak için.
Savcılıkta çıkarırsın günahlarını, merak etme.